Geçtik. 5 üzeri x eşittir 2. Bir adım daha zorlaştı bakın. Bu sefer 25 üzeri x artı 1. Yine aynı şekilde bana neyi soruyor? 25 üzeri x artı 1'i soruyor. Yazdım 25 üzeri x artı 1. Bunu şu şekilde parçalamam gerektiğini anladım. 25 üzeri x, 25 üzeri 1. Bunu yapmayı öğrendik değil mi artık? 25 üzeri x bana ne vermiş? 5 üzeri x'i vermiş. 5 üzeri x'i şöyle 25 5'in karesi değil miydi? 5'in ikinci kuvveti. Üzerinde ne var? X var. 25'in birinci kuvveti 25 yazıyorum artık. 5 üzeri 2'yi bilmiyorum ama ben 5 üzeri x'i biliyorum. Peki geçen dersimizde ne dedik? Bunların yer değiştirme özelliği var. Çarpmanın yer değiştirme özelliği olduğuna göre ben bu sayıyı 5 üzeri x üzeri 2 yazabilir miyim? Bakın burada ne oluyor? Çarptığım zaman 5 üzeri 2x. Yine aynı şey. Yani yukarıdaki ile aşağıdaki birbirine eşit. Niye böyle yazdım? 5 üzeri x'i kullanabilmek için. Şimdi ne yapacağım? 5 üzeri x gördüğüm yere 2 yazacağım. 5 üzeri x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2'nin ikinci kuvveti çarpı 25. Buradan da 2'nin ikinci kuvveti 4. 4 ile de 25'i çarparsak ne oluyor? 100 elde ediyoruz. Yanda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanı 15 üzeri x olduğuna göre x kaçtır? Şimdi burada dikdörtgenin alanını nasıl buluyorduk? Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıyla elde ediliyordu. Peki kısa kenarını da vermiş, uzun kenarını da vermiş, alanını da vermiş. O zaman tek yapmam gereken ne? Bu iki sayıyı birbiriyle çarpmak. Çarpalım. 1 bölü 3 üzeri 2 üzeri eksi 4 çarpı 25 üzeri 4 eşitmiş neye? 15 üzeri x'e. Buradan sonra yapacağım işlem bakın 3 üzeri 2. Ben bunu yukarıya takla attırırsam buradaki pozitif sayı ne olacak? Negatif üsse dönecek. Yani 3 üzeri eksi 2 üzerinde ne var? Eksi 4 çarpı 25 üzeri 4 eşittir 15 üzeri x. Peki üstün üstünde ne yapıyoruz dedik? Üstleri çarpıyoruz. Yani eksi 4 ile eksi 2'yi çarparsam burası ne olacak arkadaşlar? Artı 8. Çarpı 25 yerine de 5 üzeri 2 diyebilirim. Üzerinde 4 var. Bununla çarptığım zaman bakın 4 ile 2'yi çarpıyorum. Burası da 5 üzeri 8 olacak. Şunu yazayım ilk başta. 3 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 8 eşittir 15 üzeri x. Şimdi artık bakın üstleri aynı, tabanları çarpabilirim. Çarpalım tabanları. 3 kere 5 15. 15 üzeri 8. 15 üzeri x'e eşitse o zaman x neye eşittir? 8'e eşittir diyoruz. Yani x'imiz neymiş? 8'miş dedik.
Geçtik bölmeye. Bölmede de bakın çarpmada yaptığımın tersini yapacağım. Çünkü neydi? Çarpma bölmenin tersiydi. Şimdi tabanlar eşitse ne yapmam lazım? Yine basitten şuraya anlatayım size. Tabanları eşit olan iki sayı yazalım. Mesela bakın 2 üzeri 3, 2 üzeri 2. 2 üzeri 3 ne demek? Görünüyor değil mi? 2 üzeri 3. Şimdi 3 tane 2'nin çarpımı. Yazdım. 2 üzeri 2 ne demek? 2 tane 2'nin çarpımı. 2 çarpı 2. Bakın hop hop gitti bunlar, sadeleşti. Ne kaldı? 2 üzeri 1 kaldı. Demek ki ne yapmam gerekiyormuş? 2 üzeri 3'ü 2 üzeri 2'ye bölmek için 3'ten 2'yi çıkarmam gerekiyormuş. 3'ten 2 çıktı. 2 üzeri 1. Ne buldum? 2 üzeri 1 buldum. Yani tabanlar eşitse ne yapacakmışım? Üstleri çıkaracakmışım. Üstler çıkarılır. Tabanlar eşitse üstler çıkarılır. Şimdi burada bir de şunu söyleyeyim. 2 üzeri 17 eksi 8. Uzun uzun mutlaka yazın üstleri çıkarırken. Çünkü en çok hatayı burada yapıyorsunuz bölmede. Çarpmada çok işlem hatası yapılmıyor ama bölmede çok işlem hatası yapılıyor. Çünkü birinciden ikinciyi çıkartıyorsunuz. Genelde işaret hatası yapıyorsunuz. Dikkat edin buraya. Mutlaka bakın uzun uzun yazın. Yani 17 eksi 8. 17'den 8 çıktı 9. 2 üzeri 9'dur diyorum. Devam ediyorum. 3 üzeri 7 eksi eksi 4. Bakın bundan bahsediyorum. Burada işaret hatası yapmamanız için uzun uzun yazmanız gerekiyor. 3 üzeri 7 artı 4 oluyor. 7'ye 4 ekledim 11. 3 üzeri 11 elde ediyorum. 125 üzeri 9, 5 üzeri eksi 3. Bunları bölmemi istiyor. Peki ben bunları nasıl böleceğim? Tabanları aynı değil ama neyi biliyorum? 125 5'in 3. kuvveti. O zaman 125 yerine ne yazacağım? 5'in 3. kuvveti. Üzerinde 9 var. Bölü 5'in eksi 3. kuvveti. Şimdi üstün üstünde şunları çarpıyordum. Çarpalım. 3 kere 9 27. Yani burası 5 üzeri 27 bölü 5 üzeri eksi 3. Artık ne yapabilirim? Tabanları aynı, üstleri çıkarabilirim. Yani 5 üzeri 27 eksi eksi 3 diyorum. Buradan nerede diyorum? Şuraya yazayım. 5 üzeri 27 artı 3'ten 5 üzeri 30 buluyoruz. Şimdi geçtik aşağıdakine. 3 üzeri 25 bölü 9 üzeri 20. Bakın burada yine tabanları aynı değil ama tabanları eşitleyebilirim. Niye? Çünkü 9 3'ün karesi. Şöyle yapıyorum. 3 üzeri 25 aynen kalıyor. 9 yerine 3'ün ikinci kuvveti diyorum. Üzerinde ne var? 20. Buradan 3'ün 25. kuvveti bölü. Üstün üstünde ne yapıyorduk? Üstleri çarpıyorduk. 2 ile 20'yi çarpıyorum. 40 diyorum. 3 üzeri 40. Şimdi ne yapacağım? Bakın bölme işlemi olduğuna göre üstleri çıkarmam lazım. 3 üzeri 25 eksi 40'tan. Buradan ne geliyor? 3 üzeri 25 eksi 40. 3 üzeri eksi 15 elde ediyoruz. Geçtik. Üstler eşitse.
Üstler eşitse ne yapıyoruz? Tabanları bölüyoruz. Bununla ilgili de mesela şunun üzerinden hemen göstereyim. 16 üzeri 2 ne demek? 16 üzeri 2 bölü 2 üzeri 2. Bunu bu şekilde de yazabilirim. İkisi aynı şey demek değil mi? Bölü ya da bölüm çizgisiyle gösterebilirim. 16 üzeri 2, 16 çarpı 16 demek. 2 üzeri 2, 2 çarpı 2 demek. Bakın bunları sadeleştirebilirim. 16'yı 2'ye böldüm 8. 16'yı 2'ye böldüm 8. Bu ne demekmiş? 8 üzeri 2. Yani eğer üstler eşitse ne yapıyormuşum? Tabanları bölüyormuşum. Ne diyeceğiz şuraya? Tabanlar bölünür. 16 üzeri 2 bölü 2 üzeri 2 ne dedik? 8 üzeri 2 dedik. 15 üzeri 3 bölü 3 üzeri 3. Üstleri aynıysa tabanları böleceğim. 15'i 3'e bölüyorum. 5 üzeri 3 diyorum. Devam bakalım. 10 üzeri 8, 5 üzeri 7. Burada farklı bir şey var. Üstleri aynı değil, tabanlar da aynı değil. Şimdi az önce çarpmada da yaptık aynısını. Nasıl yapıyorduk bunları? Ya üstleri eşitlemem lazım ya tabanları. Tabanları eşitleyemem çünkü 5'in kuvveti değil 10. Ama üstleri eşitleyebilirim. Üstleri nasıl eşitlerim? Şuradaki sayıya göre yapıyordum. Yani bana ne lazım? 7 lazım. İkisinin de 7 olması lazım. Peki ben 8'i 7 artı 1 diyebilirim değil mi? 1 artı 7 8 yapar. Yani ben 10 sayısını şuraya yazayım bakın. 10 üzeri 8'i 10 üzeri 1 artı 7 yazdım. Bölü 5 üzeri 7. Şimdi bu sayıyı az önce şu şekilde toplam yapıyorsak şöyle ayırabileceğimizi anlatmıştım. 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 7 bölü 5 üzeri 7. Şimdi bakın burada üstleri aynıysa bölme işlemi yapabilirim. Yani üstleri aynıysa ne yapmam lazım? 10'u 5'e bölmem lazım. Eşittir diyorum. 10 üzeri 1 kalıyor. 10 çarpı. Buradan 10 üzeri 7 bölü 5 üzeri 7 ne olacak? 10 bölü 5'ten 2 üzeri 7 elde edeceğim. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Evet, bölme de bitti, çarpma da bitti. Şimdi burada üslü sayılarda genelde problem tarzlarında çok zorlanıyorsunuz. Bunlarda da nasıl yapmanız gerekiyor? Basitleştirmeniz gerekiyor. Nasıl basitleştireceğim soruları? Şimdi şöyle size bayağı büyük sayılar verecek. İşte kuvvet olarak büyük sayılar. Bunları hesaplaması zor. Zaten hesaplamayacaksınız. Ne yapacaksınız? Üslü ifade olarak bırakacaksınız. Genelde üstün üstü, çarpma, bölme bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi burada sorumuzda ne demiş? Başta okuyalım, sonra nasıl basitleştireceğiz anlatayım. Bir kütüphanede 3 üzeri 5 oda, her odada 9 üzeri 40 tane kitap vardır. Buna göre kütüphanedeki toplam kitap sayısı kaçtır?
Şimdi burada şunu düşüneceğim. Büyük sayıları, üstleri kapattım. Yani buradaki 5'i kapattım. Nasıl okuyacağım bunu? Bir kütüphanede 3 oda, her odada 9 tane kitap vardır. Bakın soru basitleşti. Kütüphanede 3 oda varsa, her odada da 9 tane kitap varsa toplam kaç kitap olur? 3 çarpı 9'dan 27 kitap olur. Ama bana ne demiş? 3 dememiş ki, 3 üzeri 5 demiş. Fark etmez, o zaman ne yapacağım? Çarpmam gerektiğini anladım sonuçta. 3 üzeri 5 tane oda, 9 üzeri 40 tane kitap varsa bunların çarpımları bana kitap sayısını verir. Bunu anladıktan sonra bakın sayıları yazıyorum, çarpıyorum. 3 üzeri 5 çarpı 9 yerine 3'ün karesi diyebilirim. Üzerinde 40 var. Burada 3 üzeri 5, 3 üzeri üstler, bakın üstün üstü çarpıyorduk üstün üstünde. 3 üzeri 2 çarpı 40'tan 80 oluyor. Tabanları aynıysa üstler toplanır dedik. Toplayalım. 3 üzeri 85 elde ediyoruz. Yani daha karışık sorular da verebilir size. Basitleştirmek adına. Yani basitleştirmek dediğim ne yapacağını anlaman adına. Yani çarpma mı yapacaksın, bölme mi yapacaksın, karıştırıyorsun ya. Üstlerini kapat, sayıları basitleştir. 3 oda mesela 2 üzeri 80 varsa 80'i kapat, 2 olarak düşün. Bu şekilde daha basit düşünürsen eğer hangi işlemi yapacağını anlarsın, ona göre daha iyi yol alırsın. Geçtik. Kenar uzunlukları. Verilen 3 karenin alanları çarpımı 2 üzeri 60 santimetre kare ise en büyük karenin bir kenar uzunluğu kaç santimdir? Şimdi burada bize 3 tane kare vermiş. 3 tane karenin alanları çarpımını vermiş. Alan nasıl bulunuyordu karenin alanı? A kare ile bulunuyordu değil mi? Yani küçük karenin alanından başlayalım. Küçük karenin alanını nasıl bulurum? 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 3. Küçük karenin alanını verir. Şimdi burada şu soruyu soruyorsunuz bazen. Burada hocam tabanlar da aynı, üstler de aynı. Ne yapacağım? Hangisini kullanacağım? Tabanları aynıysa üstleri toplayacak mıyım? Ya da üstleri aynıysa tabanları çarpacak mıyım? Hiç fark etmez. Senin keyfine kalmış. İstediğini yap. İkisi de doğru sonucu verir. Yani tabanları aynıysa eğer üstleri toplayacaksınız. 2 üzeri 6. Ya da ne diyebilirsin? Sen şu şekilde de yapabilirsin. Üstleri aynı, tabanları çarpayım. 4 üzeri 3. Bakın aslında 2 üzeri 6 4 üzeri 3'e eşit. Nasıl eşit? 4 2'nin ikinci kuvveti değil mi? Yani 4 yerine 2'nin ikinci kuvveti dersem, üçüncü kuvvetini alırsam üstün üstü çarptığım zaman 2 ile 3'ü 2 üzeri 6'yı elde ediyorum. Yani hiç fark etmez, istediğini kullanabilirsin. Birinciyi bulduk. 2 üzeri 6. Birincinin alanı 2 üzeri 6. Devam ediyorum. İkincinin alanını bulalım. 4 üzeri 6 çarpı 4 üzeri 6 diyorum. Bunları çarptığım zaman da tabanları aynı, üstleri toplayayım. 6 6 daha 12. Şimdi bunu da 2'nin kuvveti olarak yazalım. 4 neydi? 2'nin İkinci kuvveti üzerinde 12 var. Üstün üstünde bunları çarpmam lazım üstleri. 2 ile 12'yi çarpıyorum. 2 üzeri 24'tür diyorum. Son olarak sonuncu karenin, yani en büyük karenin alanını nasıl bulacağım? X ile x'i çarpmam lazım. Yani x kare. Bana ne demiş? Bu 3 karenin alanlarının çarpımı. Bakın birinci alanı buldum 2 üzeri 6. İkinci alanı buldum 2 üzeri 24. Üçüncü alanı buldum x kare. Bunları çarp diyor. Çarpayım. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 24 çarpı x kare. Alanları çarpımı 2 üzeri 60'mış. 2 üzeri 60'a eşitliyorum. Burada bakın tabanları aynıysa üstler toplanır. Bunları toplayalım. 2 üzeri 6, 24 daha 30 çarpı x kare eşittir 2 üzeri 60. Burada x kareyi nasıl elde ediyorum? Yalnız bırakmam lazım. Yani şöyle yapalım mı? Her tarafı 2 üzeri 30'a bölelim. 2 üzeri 30'a bölelim her tarafı. Şimdi burada 2 üzeri 30'lar bakın sadeleşiyor. Ne kalıyor? X kare eşittir. Bölme işleminde ne yapıyoruz dedik? Tabanları aynısı üstleri çıkartıyoruz. 60 eksi 30'dan x kare neye eşitmiş? 2 üzeri 30'a eşitmiş. Bunu buldum. Şimdi bana karenin bir kenar uzunluğunu soruyor. Karenin bir kenar uzunluğunu bulmadım ben. Neyi buldum? Karesini buldum. O zaman şıklardakinin de karelerini alalım mı? Yani buradaki bir kenar uzunluğu x, x'in karesini alırsam 2 üzeri 30 hangisini elde edeceğim? Bunun karesini alıyorum bakın. Ne oluyor bu sayı? 2 üzeri 20 oldu. Bana ne lazım? 2 üzeri 30. Demek ki A seçeneği değil. Eledim. Geçtim 8. 8'i ben nasıl yazabilirim? 2 üzeri 3 yazarım. Üzerinde ne var? 3 var. 3 ile 3'ü çarpıyorum. 2 üzeri 9. Bana ne lazımdı? Bunun karesini almadım bu arada. 2 üzeri 9 karesini alacağım. 2 üzeri 18. 2 üzeri 30 lazım. Bu da gitti. Şimdi bunun karesini alalım. 8 üzeri 10. 8 yerine ne yazacağım? 2 üzeri 3. 10. kuvveti. Bakın ne elde ettim? 2 üzeri 30. Demek ki karesi 2 üzeri 30 olan sayı neymiş? C seçeneği. Cevabımız C'dir diyoruz. İsterseniz bakın şunu da alalım. Son şıkkın D seçeneğinin. 2 üzeri 12 karesini aldığım zaman ne oluyor? 2 üzeri 24 oluyor. Demek ki D'de değil diyoruz. Evet, bugün size anlatacaklarım bu kadar. Toplama çıkarmaya yarın geçeceğim.